Hepinize merhaba BP Lisa takipçileri. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü konuşacağımız konu Blackpink ve yavru panda arasında olan olay hakkında olacak. O zaman hemen videomuza geçelim. 2016'da Çin'in Sincan bölgesinden Güney Kore'ye gönderilen pandalardan doğan ilk yavru olan Panda Fubao, Blackpink'in, Blackpink ile 24 365 programının fragmanında, grubun 4 üyesi tarafından sevilirken gösterildi. Videonun yayınlanmasının ardından Çin medyası, hijyenik eldiven giymeden Fubao'yu sevdikleri görülen grup üyelerini, pandanın sağlığına karşı sorumsuzca davrandıkları için eleştirdi. Eleştiriye, Çin'in Weibo sitesinin kullanıcıları da katıldı ve konuyla ilgili binlerce gönderi paylaşıldı. Güney Kore'de Twitter'da, Blackpink ve Panda etiketleri gündem oldu. Güney Koreli bazı sosyal medya kullanıcıları ise Çin'den gelen eleştirilere tepki göstererek, pandaların Çin'e iade edilmesini istedi. YG Entertainment, video çekimine hayvanat bahçesi görevlileri ve veteriner hekimlerin eşlik ettiğini, pandanın sağlığını korumak için her türlü önlemin alındığını söyledi. YG şirketi yaptığı açıklamada, Blackpink üyeleri pandayla çektikleri sahnelerde, hijyenik eldivenler, maskeler ve koruyucu giysiler giydi. Her geçişte ise elleri ve ayakkabıları dezenfekte edildi, dedi. Bence Blackpink'in pandaya hijyenik olarak yaklaştığı ve yanlış bir şey yapmadığı çok belli. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Videom bu kadardı. BP Lisa'ya abone olup like atmayı unutmayın. Bye.